Eğer Kürt sorunu bir hakkaniyet sorunuysa biz gerçekten MİT'le yaptığımız görüşmelerde siyaset dünyasının çok çok ilerisinde olan bir ekiple yüzleştik. Aslında 100 yıldır bu Kürt'lere haksızlık yapılıyor diyen MİT elemanları ve sizinle ilgili operasyon yapıldığında ilk şu kürsüye çıkıp size destek sunan bir grubun vekiliyiz. Çünkü Kürt sorunun barışçıl bir şekilde çözülmesini istemiyorlardı. Şimdi biz size söylüyoruz Sayın Fidan, siz her gün Şam'a doğru gidiyorsunuz. Asıl gitmeniz gereken bizim kardeşlerimiz, Rojava'ya gidin. Ben Muş'a gittiğimde emin olun sizin orada akrabalarınız var. Hep bana söylerler pızmamımız ne yapar? Pızmam kuzen demek, size öyle diyorlar. Sonra dönüp diyorlar ki Apo ne yapıyor? Sizin yeğenleriniz amca diyor. Diyor ki Şam'a gideceğine vallahi Rojava'ya gitsin. Biz de sizi davet ediyoruz. Rojava'ya gidin. Barış yapın. Oradaki hukuku oluşturun. Türkiye halklarının buna ihtiyacı var.